Stars nedir? Nasıl dayak yenir? Nasıl dayak yenir kısmını annenizden öğrenebilirsiniz ama nasıl oynanması gerektiğini ben size öğretebilirim. Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ın yeni güncellemesi geldi. Çok güzel. Arkası mor olmuş. Güzel olmuş. Gerçekten çok güzel. Ayrıca yeni karakter gelecek biliyorsunuz. Burada bir yeni karakter daha eklenecek. O karakteri çok merak ediyorum gerçekten. Bu arada Crow'um 9 seviye oldu ve yıldız gücü açıldı. Umarım burada yıldız gücü çıkartabiliriz. Bu arada derin savaşı izleyelim. Bakın yeni karakter. Çok güzel. Ne atacak ben onu çok merak ediyorum. Tek hesaplaşmaya girmiş, Nita ile girmiş. Bu arada güzel harita. Hadi ne? Hadi alırsın. Aldı ya. Bravo bravo. Ölmedi. Ha, iyi. <laughs> Ölür gibi zannettim. Umarım sesim güzel geliyordur. Ses çok açıksa özür dilerim. Durun. Sesi biraz daha kısıp geldim. Sayın seyirciler. Derin gerçekten güzel oynuyor. Gerçekten. Niye Nita ile girdi ki onu anlayamadım. Mr. P'yi alamazsın sen o Mr. P'yi. Aa, alıyor. Alıyor mu? Alacak mı? Alabilecek mi? Alamaz. Alamadı. Alamıyor. 700 canı kaldı. 700 küsür. Yeah. Orada bir Brock var sayın seyirciler şurada. Şöyle kendim bakayım ya. Derin takip etmeyeyim. O Shelly aldı güzel. Mr. P ile kaldı. Mr. P öldürecek mi? Öldürmedi. Şurada Brock var. Brock vurursa ölür. Yok. Brock galiba şey. Oynamıyor. Oynamıyordu. Bir şey oldu. O güzel attı. İki taraftan sıkıştırdılar. Ayısıyla birlikte. Mr. P'nin şeyi birazcık sıkıntı olabilir. Ki büyük ihtimalle ölecek. Evet. Öldü sayın seyirciler gördüğünüz üzere. Şimdi çağıralım Derin'e. Yanıma gelsin hemen. Ya gerçekten çok güzel ya. Bu arada çok güzel bir şey var. Kaç kupa olduk bakın. <laughs> Bu arada ikinci hesabımı açtım. Onu da göstereyim. Onu da göstereceğim. Geleceğim. Sayın seyirciler ikinci hesabım biraz kötü. Hemen şöyle bir değiştir yapalım. Değiştirelim. Onun adı da Bot 1. Ama o biliyorsunuz ki yani doğal olarak daha az kupa. Hemen bir girelim.
Çok güzel müziği. Ve ayrıca tema da çok güzel. Şuraya bakın, patlama var her yerde falan. Bu hesap 1357 kupa. Ve ücretsiz kutu var. Hemen onu bir açalım. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Karakterler 12 tane var. Maalesef yani bu kadar yok. Bunlar var. En fazla kupası olan 15 rütbe 334 şeyle Rosa. Rosa var işte. Bu da böyle bir şey. Ay ne oluyor? Bu da böyle bir hesabım. Ama ben birinci hesabıma geri dönüyorum sayın seyirciler. Ya şu yeni karakteri ben çok seviyorum ya. Çok güzel. Deli. <laughs> Ama çok güzel gerçekten. Çok merak ediyorum. Hepsinde de bir şey var. Farklı bir karakter. Neyse. Elmas kapmaca değil de çift gireceğim. Şey neydi bunun adı ya? Ya ismini unuttum, yok artık. Neydi ya? Neyse. Hızlı bir şekilde şunu kırdık. Şunları kırmayı çok seviyorum, şu iskeletleri. Ay çok güzel. Yanımdaki abi güzel oynuyor bence. Abim sey. Abi sey. Abi ise. Ya abi olmayabilir. Bana küçük de olabilir, büyük de olabilir. Hadi be, öldüm. Konuşamadım. <clears throat> Çünkü odaklanmam gerekiyor. Shelly öyle girersek olacağı bu. Aa, nasıl ya? Yok artık, çok güzel olmuş. Yok artık, tamamen değişmiş. Durun tekrar bir girelim. Ama bu sefer tek girelim. Hemen bir öleceğim. Nasıl bir şey olduğuna bakacağım. Çabuk öldür beni. Hadi. Hadi. Ya üf, takım oldum. Ha, oh sonunda. Çıkış diyorum. Tamam, üzülme animasyonu aynı ama şu sıraya bakın. Devam diyorsun. Vay çok değişmiş. Yok artık. Bir de çifti ben daha demin göremedim. Bir de onu deneyelim. Hadi çabuk. Var ya çok güzel olmuş ya. Gerçekten çok güzel. Yine ya nasıl? Neden? Yine yanımda şey var.
Neydi? El Primo. Niye unutuyorsam? Crow var orada. Gel gel. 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 Hem yenme şeyine de bakalım. Yenmeye de bakalım. Bakalım bir. Gel. Gel. Aa. Olsun. Üzülme animasyonu daha güzel bakarız şimdi. Ama adam bekliyor ki ya. Hadi. Oh. Güzel maç dönüyor orada. Of. 2 1 geldim. Geldim, hepinizi öldüreceğiz. Hoş buldum. Hoş buldum. Çok hoş buldum hem de. Gel. Allah Allah Allah. Ya. Bella diye isim olur ya. Aslında olur. Bella. <laughs> 7 6 ya. Olsun olsun. Üzülme animasyonu çabuk. Bakın böyleymiş. Devam diyorum. Ve arkaya doğru gidiyor. Bakın. Diğer arkadaş arkaya doğru gidiyor. Ve bakın tekrar oyna böyle oldu. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Of, çok iyiymiş ya. Çok beğendim ben. Bir de sevinmeye bakalım bir. Hangisiyle girsem? Nani ile girelim. O güçlü. Hızlı bir şekilde giriyorum. Haydi. Evet, girdik. Hadi bakalım. Yanımda Rico var. Hızlı bir şekilde alalım şunları. Rico'cum ben alırım. Ben alırım Rico. Bence bu tur çok güzel yeneceğiz. Çünkü çok güçlüyüz. Acayip güçlüyüz hem de. Şurada bir Leon var. Ay. Aa, ye. Tabii ki de farklı bir isim bence. Yani şaka. Aa, şey çaldı. Durun. Sayın seyirciler, oyunu bug'a soktum. Çok garip oldu şu anda. Nasıl becerdim ya ben bunu? Kapı çaldı. Gittim. Sonra oyundan çıkmış. Girdim, böyle oldu. Ne oluyor? Yok artık. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Ama bir şeye bakamadık kazanmaya. Durun, ben kazanıp geliyorum. Kazanıp geliyorum da nasıl bir şeyse kazanıp geliyorum ne ya? Sayın seyirciler, şu anda acayip iyi gidiyoruz. Daha demin başlatma vaktim olsaydı Nani'nin ultisini acayip iyi kullandım. Al sana al. Tamam. Çok da hesaplaşmaya kaldık artık. %1500 yeneriz. Ona bir çünkü. Şöyle alırız. Bu bir.
İkincisi nerede? Şurada bir yerde bence. Hadi neredesin? Orada değil. Orada da. İşte orada. Gel gel. Gel. Yes. Çok güzel. Çok iyiydi. Çok mükemmeldi. Ve yine aynı arkaya doğru gidiyor ve sevinci böyle. Güzel. Şeyler Brawl Pass ödülleri değişmemiş. Güzelmiş ama gerçekten çok güzel. Gerçekten. Ama biraz küçük olmuş şu yandaki şeyler. Kazanma şey var ya. Veya yenilme. Hani kaç aldığını falan. Onlar biraz küçük olmuş. Pek onlar hoşuma gitmedi. Bu şey gibi oldu ya. Tanıtma şeyi tanıtma. Ama güzeldi. Neyse sayın seyirciler, bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve eğer gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Aa, o ne ya? Bakın bir şey gördüm. Neyse. Hadi. Hoşça kalın. Bay bay. Brawl Stars nedir? Nasıl dayak yenir falan filan filan falan falan. Sayın seyirciler, başlangıç olmayacaktı. Videoyu ben aslında kapatmıştım. Ama sonradan fark ettim ki YouTube'a bakıp benim göstermediğim acayip çok fazla şey var. Mesela bir tanesinden başlayalım sayın seyirciler. Bir tanesi nerede o Piper? Ya bileniniz var mı yok mu bilmiyorum da. Ama Piper nerede? Heh. Piper eldiven takıyor artık. Bakın eskiden eldiven yoktu. Bakın hepsinde artık eldiven takıyor. Zaten iki tane var bende ama hepsinde eldiven takıyor. Ve ayrıca ay dene diyecektim. Ayrıca bakın dene diyorum. Burası değişmiş. Burası artık Star Park olmuş. Eskiden deneme yeriydi. Ve ayrıca bu ultiyi dolduralım. Evet. Ulti artık daha küçük. Görüyor musunuz? Daha küçük ve bence bu çok büyük bir dezavantaj. Gerçekten çok kötü olmuş. Yani ben bunu hiç beğenmedim. Ayrıca buranın böyle olması çok garip. Kenarlardan geçiliyor mu acaba? Bence geçilmiyor. Evet, geçilmiyor. Ya bu böyle olmuş. Bence kötü. Bir çıkalım bakın. Bir de 8 bit ile ilgili bir şey var. Sayın seyirciler. 8 bit, 8 bit. Neredesin 8 bit? 8 bit. Ha. 8 bit sayın seyirciler. 8 bit 8 bitin şeyi çok değişmiş. Her şeyi bambaşka bir karakter olmuş. Yıldız gücüyle hani tekrar doğabiliyordu ya. Onu elinden almışlar bir. Ve ayrıca şimdi bakın. Aa, niye olmuyor? Neyse. Allah Allah. Bende yıldız gücü veya başka bir şey yok. O yüzden olmuyor herhalde. Bunun etrafında bir de bir tane daha halka olacak. Ve böylelikle içinde daha hızlı koşabiliyor. Bak evet, daha hızlı koştuğunu fark edebiliyoruz. Ya daha hızlı koşuyor bunun içindeyken ve bu güzel olmuş. Ama şeyi atmaları kötü olmuş. Neydi ya? Tekrar doğması yok artık. O kötü olmuş bence. Başka bir özellik reddetmeliyim. Çünkü şeydeyim. Videodayım. Bir dakika sayın seyirciler. Ha, sayın seyirciler ve böyle VS'ler gelmiş. Bakın sayın seyirciler, böyle 2'ye 2 kapışabiliyoruz. Çok güzel bir şey bu. Diğer botları kapattık mesela. Mesela ben 8 bitim, o Piper. Ve yanımızda kimse yok. Bence bu çok güzel bir özellik. Elmas kapmaca. Yani bütün şeylerde oluyor. <laughs> Gel gel. Hop aldım. Ben 8 bitken bana... Aha bakın işte. Daha büyük. Oy. Hadi. Gel hadi. Hadi. Bu arada Taka Toka demir. Yanımda. Bu Taka Toka demir. Ya hayır. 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 <laughs> 6 oldu. Çabuk çabuk. Ya beni çok kötü aldı. Aa, mesaj geldi. Ay şurada. Hadi. Al sana. Ah, ölmeyeceğim. Güzel. Güzel. Saklan sen orada. Evet. Aferin sana. Aferin. Saklan. Evet evet. Ya hayır olamaz. Ya öf, geri sayım mı başladı ya? 8 bit almakta biraz kötü oldum. Allah Allah ya üf, aldı ya. Sayın seyirciler ya çok kötü. 1 ve 0 maç bitti. Ya bu özellik bence çok güzel olmuş. Aa bir dakika, o çok iyiydi. Sayın seyirciler böyle işte. Çok güzel bence. Gerçekten şu özellik çok güzel olmuş. Açabiliyorsun, kapatabiliyorsun. Ben hemen bir kendim yapıp geliyorum. Sayın seyirciler görüyorsunuz, şöyle açık modu var. Bir de onların üstüne tıklayınca böyle çizgiler geliyor. Yani tek yapabiliyorsunuz. Aa, tek oluyor mu?
Aynen. Birisi gelmesi gerekiyor. Mesela bir tanesini açalım, tamam mı? Teke tek savaşacağız. Ve ben neyi alacağım? Bakalım, Nani'yi alacağım. Ve Nani'nin de bunu seçelim. Başka yok zaten. Hadi bakalım. Gidelim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir özellik bu.